Mavi yumurtaya ilgi her geçen gün artıyor. Besin değeri yüksek olan mavi yumurtanın
Mavi yumurta her yönüyle bilinen beyaz yumurtadan çok daha fazlasına sahip tam bir şifa kaynağı.
Adapazarı'nda dünyanın en büyük mavi yumurta tesisi açılıyor.
Mavi yumurta işi Türkiye'de tuttuğu gibi görünüyor.
Özel bir tavuk cinsinin yumurtladığı mavi yumurtalar yüksek protein değerleriyle dikkat çekiyor.
Mavi yumurta tesisi açıldı. Dünyanın en büyüğü olan tesiste yılda kırk milyon mavi yumurta üretilecek.
Sırada yumurta var. Ama bu yumurta bildiğiniz bir yumurta değil. Bambaşka bir yumurta. Mavi yumurta. Farkı ne derseniz her şey yüksek. Yüksek protein değeri var.
Mavi yumurta olarak adlandırılan dünyanın en büyük, en yüksek besin değerine sahip yumurtası artık Türkiye'de üretilmeye başlıyor.
Mavi yumurta üretim, damızlık üretim değil mi?
Evet, damızlık, Evet.
mavi yumurtanın. Bu bir rekor.
Mavi yumurta diğer yumurtalardan ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi protein değerinin yüksek olması ve kolesterolün olmaması.
Çeşitli üniversitelerle bunun bilimsel çalışmalarını da yapıyoruz. Tarım Bakanlığı onaylı da elimizde belgeler var.
Mavi Alalım.
Tarım Bakanlığı laboratuvarlarında yap, yaptırdığımız analizler sonucunda bir normal kahverengi yumurta yaptırdık, bir e, beyaz yumurtayı analiz yaptırdık, bir de mavi yumurta yaptırdık. Bunların arasındaki farkları incelediğimizde yani normal yumurtanın on beş katı kadar fazlaydı.
Mavi yumurtamız e, diğer yumurtalara nazaran protein oranı daha fazladır. Biz bunu Tarım Bakanlığı'nın laboratuvarlarına gönderdiğimizde normal yumurtaya göre protein değerinin daha yüksek olduğunu gördük. Aynı zamanda en çarpıcı özelliklerinden bir tanesi doymamış yağ asidinin çok yüksek olduğunu, bu nedenle kalp ve damar hastalıklarına maruz kalan insanlara da güvenle tüketebileceğini söyleyebiliyoruz. Bu yumurta güvenle tüm hastalıklarda, yani nasıl söyleyeyim bunu cümle olarak, herhangi bir şekilde bir ayrım yapmıyoruz. Bunu herkes yiyebilir diyoruz. Ama şöyle söyleyelim, tabii araştırmalar devam ediyor. Astıma iyi geldiği söyleniyor biliyorsunuz. Şu an bilimsel araştırması devam ediyor üniversitemizde. E, kalp ve damar hastalıkta sıkıntı yaşayanlar, yumurtayı yemeyenler de bunu güvenle tüketebilirler yine aynı şekilde. Mavi yumurtamız e, diğer yumurtalara nazaran protein oranı daha fazladır. E, bu nedenden dolayı dikkat çekmiştir. Biz bunu Tarım Bakanlığı'nın laboratuvarlarına gönderdiğimizde normal yumurtaya göre protein değerinin daha yüksek olduğunu gördük. Biz bunu Tarım Bakanlığı'nın laboratuvarlarına gönderdiğimizde normal yumurtaya göre protein değerinin daha yüksek olduğunu gördük. Protein değerinin normal yumurtaya göre bir buçuk kat daha fazla olduğunu gözlemledik. Bundan aldığınız on dört gram varsa bu sizin vücudunuzda on dört gram olarak değerlendirilir.